Selam YouTube. Ben Jester. Çaylarınızı hazırlayın. Çok eğlenecek başlıyoruz. He, bu arada beğenip abone olmayı da unutmayın. Hadi gidelim. Şöyle bir refleks kontrolü. Aha. Aha. İlk başta tepki vermedi. İkinci vurduğumda ters tepki verdi, gördün mü? Sana vuracağım kafasına. Abi çapraz refleks, çapraz refleks var. Başka da hiçbir şey yok. Haydi.
Don't make me wait.
Haydi. Gel bakayım gelişine bir tane vurayım sana. Gizlemek için abi şöyle gördünüz mü? Yok. Çilimiz var. Başka başka bir şey yok. Ateş nedir? yüz on ikiye kırk. Burada sadece çil var. Yani şu var sadece. Karantinaya alırız. Yemek ne durumda? Kaçta var? İlacını doldururuz. Tahliye muhabbeti ne ya? Ne zaman gereken enfekte değil beş tane diyor. Bizde on tane var. Ha, bir gün kalmış tahliyeden önce. Okey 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 okey. <clears throat> Yemek bitmiş. Ha, o satın alınmış. Tamam lan. Dedim üç bin sekiz yüz lira ne? Güzel. Güzel. O işte hiçbir sıkıntımız yok. Bugün tahliye var. Güzel. Öncelikle bir bunların aç karınlarını bir doyuralım. Ee, sekiz tane ver ya. Çok abartmaya gerek yok. Şu karantinadaki ablamıza bir bakalım.
Arriving today.
Ablam gel bakayım.
Identification ver quarantine.
Bende yüksek ateş varmış. Bakalım hemen. Bir gece ateşini düşer herhalde. Aa, düşmüş. İyisin ablam. Hadi git. Ne öyle bakıyorsun yan yan? Hayırdır?
Sen hayırdır kardeş?
Fil de var. Morluk da var. Kesikler de var. Her şey var lan adamda. Bir vurayım bakayım. Öh. Hadi olur öyle şey. Ya senin bir ateş çıksın da ben seni nasıl öldürüyorum?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Yok abi. Karantina abi.
No, no, you don't understand.
Nasıl kötü denetim? Ne vardı ki başka? Lan.
Identification verified.
Abi morluk var.
Quarantine incidents reported.
Gözler sarı. Kesik de var. Ateşi şeyi yok.
Quarantine zone. Stay calm and wait.
Gel bir.
This is bullshit. I'm cleaner than half of the people you let through.
Ya sus.
Sus lan! Duygusuz p***.
Daha temizmiş. Gözlere bak. Lan şunu yanlış işaretlemişiz. Bu olacaktı ya.
No, no, you don't understand.
Attention.
Tamam mı?
Evacuation convoy arriving today.
Bizim benim eşekliğimmiş. Doğruyu düşünüp yanlış işaretlemişim. Dayımda morluklar var. Ayakkabılar kız ayakkabısı sandım. Dayımın ateş ne durumda? Dayımda sadece morluk var galiba.
Tamam. Morluk var. Refleks yok. Gönder abi. Doldu. Hoş doldu.
I'll be okay, right? Are, are you sure?
Ya nasıl kötü denetim. Bir morluk vardı bacağının arkasında. Vurduk, tepki vermedi.
İnanmıyorum, inanmıyorum.
Ateşi de yoktu, nabzı da düşüktü.
Next survivor.
Allah Allah.
Hey, buddy. Don't worry, I'm not sick.
She knows. She knows.
Çıkar şunu ya. Çıkar şunu a**ına koyayım ya.
Çıkar göster.
Oğlum çıkarsana şunu. Bu ne oğlum? İskelet lan bu. Vursam. Aa, yakalandın. Yakalandın. Sik.
Ah,
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
come on, buddy.
Sik.
Not sick. Don't send me to liquidation, please.
Yukarıda bir şeyler yazdı da görmedim.
I thought we
Arkadaş olduğumuzu sanıyordum diyor. Sıkıntı yok. Mükemmel, devam. Ablamda morluk var. Şöyle bir deneyelim ablamı. Ablamda refleks yok. Sıfır. Suratıma hapşırmasan iyiydi abla da. Ablamda bir morluk var. Refleks yok. Ateş. Ablam sadece sadece ateşten seni bir, bir gün karantinada tutsam sen yarın iyileşirsin gibi.
I'll do anything.
Don't make me wait.
Just test me again.
Aa, öldüreceksin. Bunlar kesik değil değil mi? Bunlar leke yani. Ben bunun kesik olduğunu düşünmüyorum. Gözler de sağlıklı. Gözler de normal. Ateş ne durumda hocam? Gayet hoş. Başka bir şey var mı ablam? Bu kesik mi acaba? Yok, şimdi anlarız bunu. Agresif refleks var. Ateş de yok. Nabız da yok. Hiçbiri yok desem. Karantinaya alsam aşırı agresiflikten. Mükemmel derse tamam.
I feel fine. Don't
Kesik olarak
Come on.
do this!
geçmiyorum ben. Leke. Ablam sen mi iyisin? Sana şöyle bir vurayım bakayım.
Are in a quarantine zone and wait for your remove remove your thing, hats, gloves.
Tepki yok.
Prepare your belongings for inspection.
Ateş yok ama nabız yüksek. Nabız yüksek. yüz seksenden de fazla. Ateş yok ama. Ee, refleks de yok. Gözler, göz kızarıklığı. O ne ya öyle? Maşallahım var. Yani şöyle üç evet uğurlayalım.
I'm so tired of this.
Move it.
What are you doing? Is this really necessary?
İçeriden ısırılmış hani. Bacağının içinden ısırmıştı. Gözler sarı. Kollar normal. Bacaklarda morarma var. Ateş ne durumda? Kıt yapmışlar onu. Ateş nabız normal. Ateş nabız normal. Gözde var. Morluk var. Bir de sana bir şöyle bir refleks testi yapalım. Refleksler nasıl? Refleksler öyle abi. Bunu karantinaya almak lazım.
Identification verified.
Bu benim normali kimdi?
Quarantine status stable.
Buradan ya birini öldürmem lazım ya birini sağ çıkartmam lazım. Yemeğini ara bitirdiniz.
Ver bakayım yeğenim. Bunun gözleri de sarı olmaz. Bir de aşırı agresifliği de var. Göz sararması kötü değilmiş ki. Bak bunu yanlış işaretlemişim yine bak. Yine zor diyorduk az kalsın. Şu olacak. Az kalsın yine zor diyorduk. Burada doldu.
I won't forget this kindness.
Tamam. Senin sayende gördüm. Eyvallah.
No, no, you don't understand.
Prepare your belongings for inspection.
Yeni göreceğim ne bitmesi ya. Bak gözlere bakıyorum. Az önceki elemanın gözlerine baktım.
Identification verified.
<laughs> Hızlı oynuyorum. Bak bir tane. Gözlere baktım. Bir şey yok. Çillere baktım. Bir şey yok. Kesik var mı diye bakıyorum. Sağına soluna yok. Sonra buralara, kollara bakıyorum. Herhangi bir morluk, kesik var mı diye. Şimdi bizim adam burada ya. Az önceki adamın gözleri sarıydı. Ben onu gittim bunu işaretledim. Kırmızı göz hastalığı. Adamın gözleri sarıydı. Sonra içeri gittim. Karantinadan birini çıkartayım dedim. Baktım bu adamın da gözleri sarı.
Değil mi? Acayip, acayipsin sen ya.
He.
Allah Allah.
Buradaki adamı yanlış işaretlemişim. Bunu işaretlemişim. Bunlar güvenli. Buysa adam temiz demektir.
Vay canına.
Sarıysa karantinada bekleteceksin. Onu tekrar içeri soktum. Onu bir yere göndermedim. Yok yok, onu içeri soktuk geri. Ateş nabız normal. Kesik yok. O adam fazla temiz değil mi ya? Yok yok. Bunlar da yok. Refleks de yok. Doldu lan buran.
I wonder if I'll know anybody in there.
Kötü denetim verdi. İçeri aldığın adamlardan daha temizim diyor. Bu ne? Bu ne ya? Ağzı mor mu ya?
And wait for your turn. Hats, glasses, prepare your belongings.
Abi sende refleks yok ama ısırılmışsın galiba. Morluklar var. Leke gibi bunlar. Morluk var ama. Morluk var abi. Ateş ne durumda? Nabız yüz yirmi. Bir şey yok.
We can't keep people in the survivors block forever. Evacuation's part of your job, too. These folks need to be moved out of the city.
Tahliye gerçekleştir. Daha fazla araştırma programı için bilim birine gidecek felaketzedeleri seç. Ekstra para kazanmak için askeri birime gidecek felaketzedeleri seç. Şimdi bu adamın özelliklerini nereden görüyoruz? Üste tut. Kota beş. Bilim karakoluna bilim puanı kazanıyor. Asker kazanıyorsak para kazanıyoruz. Askeri, askeri hmm. beşten fazla gönderebiliyor muyuz?
Report to the staff immediately.
Gönderiyor biliyoruz herhalde. Bu adamın özelliğiyle alakalı hiçbir sorun yok galiba. Çünkü bu adamın özelliklerini göremiyoruz. Tamamen seçiyoruz gibi duruyor. Şöyle bir başlayalım bakalım.
Bunu da buraya gönder. Bunu da buraya gönder. Bunu da buraya gönder. Bunu da buraya gönder. Geri kalanını buraya göndersek. Yani. İkisine de beşi topladık. Şu an dört tane kaldı. Hiçbirine göndermemizin bir anlamı var mı? Yok. İki şuraya göndersek, iki buraya göndersek.
Bir dahakine ikiden mi devam eder ona emin değilim. Bir dahakine bu kadar adam bulabilir miyiz? Neyse buluruz ya.
Congrats on your first evac, buddy. Hope it went smoothly. The report will come tomorrow morning. Get some rest.
Rapor yarın sabah gelecekmiş. Güzel. Hemen geliyorum.
Ha, karantinaya bakacağız doğru. Evet. Gelelim tahliyeye. Enfektemiz hiç yok. Gayet güzel. Gayet başarılı bir iş çıkartmışsın.
Nice work, buddy. Remember, quotas are our main mission. If we fail them a couple of times, and let's just say they won't be sending us to quarantine.
Aa.
Anyway, we've got lots of work ahead of us.
dokuz kişi mi?
Come see me.
dokuz kişi bulmamız gerekiyor.
Look at this. Ring any bells?
Ha.
Beauty, isn't it? This scanner can see right through clothing, pick out scars, bites. A real marvel of technology. Keep this away from the perverts.
<laughs>
<laughs>
Identification verified. Quarantine status stable.
Oo.
No incidents reported.
Şu ablamı buradan bir kurtaralım mı hemen? Bu ablamı buradan kurtaralım. Bunlar bu ablamı yiyecek yok.
I don't have any symptoms.
Agresif refleksim varmış. Şu an var mı? Güzel. Şundan mı baksam sana? Var mıydı bir şey de? Ateşin nasıl? Ya. Tamam ateşten ama. Tamam, bu ablamız normal. Tepki yok. Tepki sıfır. Aa, cilt kızarıklığı, soluk cilt, yeşil cilt, kırmızı yara, doku ölümü. Tamam bu ablamızı kazanalım hemen.
I won't forget this kindness.
Şimdi gelin abisi. Sende ne vardı?
I don't want. Just let me through if I'm clear.
Yüksek ateş varmış sende. Gözler de gitmiş. Senin ateş devam ediyordur. Morluklar var. Morluk zaten olmuş. Bunun suratı kızarık mı? An- nasıl anlayacağız ya? Soluk cilt. Göz kızarıklığı var zaten. Şimdi direkt imha edelim. Sen gel bakayım.
I already went through quarantine once. I passed.
Aşırı refleksi varmış. Evet hala var. Devam ediyor. Çiller devam ediyor. Morluklar var. Ciltte köpükler var. Ateşe bakacağız. Aşırı agresiflik hala devam ediyor. Bir de ateşine baktık mı tamam mı? yüz doksan altı. Allah.
You guys seem nervous. Is everything okay?
Identification verified.
Gelin abi.
You don't need to check me. Just look in my eyes.
Sadece gözlerle olsaydı o işler o. Komple öldürüyor vallahi. Ateş. Ateş nabız da normal. Bir de o.